Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem pratik hem de ekonomik bir tarifimiz var. Yumurta salatası yapacağız. Bir diğer ismiyle yumurta piyazı Gaziantep'te çok yapılır. Kahvaltılarda ve inşallah ilerleyen günlerde Ramazan'da sahurda yapabileceğimiz çok lezzetli bir tarif. Hem çok az malzemeli hem de pratik. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Yumurta piyazı için kullanacağımız malzemeler: biz altı kişiyiz. altı tane yumurta kullanacağım. Pul biber, tuz, taze soğan, maydanoz, limon ve domates kullanacağım. Domatesi içerisine koymayacağız. Domatesi kenarlarına söğüş yapacağız. Öncelikle yumurtamızı hızlı bir şekilde haşlayarak başlıyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Pişirme kabımızı ocağın üzerine aldık ve içerisine bir miktar su koyduk. Yumurtalarımızı direkt suyun içine atacağız. Yumurtaların oda sıcaklığında olması çok önemli. Kabuğu daha güzel soyulur. Soğuk olursa kabuğu biraz zor soyulur. Sıcak suya da atmıyoruz. Sıcak suya atarsak yine kabuğu çok soyulur. Ve içerisine şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz atacağız. Kabuğunun daha kolay soyulması için. Yumurtalar haşlanırken biz de diğer malzemeleri doğrayabiliriz. Öncelikle bir tutam maydanozumuzu doğrayacağız. Yumurtalarımız ortalama yedi sekiz dakika boyunca haşlanacak. Evde bulunduğumuz bu günlerde evde bulunan malzemelerle yapabileceğimiz pratik güzel bir tarif. Maydanozumuzu borcama aldık. beş altı dal taze soğan kullanacağım. Bunları da yine piyazlık ince ince doğrayacağız. Soğanlarımız da hazır. Borcama alıyoruz. İsterseniz çok az da kuru soğan kullanabilirsiniz. Veya taze soğan bulamıyorsanız kuru soğanla da yapabilirsiniz. Ama taze soğanla daha güzel oluyor. Yumurtalarımız yeterince haşlandı. Soğutup soyup hemen piyazımızı ekleyeceğiz. Yumurtalarımızı soğuttuk. Bakalım nasıl soyulacak. Tabii yumurtayı soymanın çok farklı farklı yöntemleri var. Gördüğünüz gibi çok rahat soyuluyor. Oda sıcaklığında olursa ve kaynarken içerisine çok az tuz atarsak bu şekilde çok kolay soyuluyor. Yumurtalarımızı soyduk. Direkt dörde böleceğim. Bu şekilde iri koyacağım. Tabi isterseniz biraz daha küçük doğrayabilirsiniz. Bunları birazdan karıştıracağız.
Çok fazla da küçük doğramayın. Piyazımızı karıştırınca görüntüsü güzel olmuyor. Yumurtalarımızı piyazla ekledik. Şöyle üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı silme, pul biber veya toz biber kullanacağız. Üzerine isteğe bağlı limon. Limon çok yakışıyor. Şöyle birazcık limon sıkacağım. Çok az da zeytinyağı gezdireceğiz. Şöyle hafiften çok ölçemeden karıştıralım. Şöyle kenarlarını da domatesle süsleyeceğiz. Bir parça ortasına maydanoz. Birkaç tane de yumurtayı bu şekilde koyacağım. Ve yumurta piyazımız hazır. Tekrar üzerine çok hafiften zeytinyağı gezdireceğim. Çok fazla değil. Evet, yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kahvaltıda veya sahurda yapabileceğimiz çok pratik ve de çok lezzetli bir yemek. Evet, sıra geldi tadıma. Şöyle güzel bir sokum yapalım. Çeyrek ekmek aldım. Genelde biz Gaziantep'te birçok şeyi dürüm yapıp yeriz. Birçok dürümcülerde yumurta dürümle satılıyor. Böyle pide ekmeğin arasına birkaç tane yumurtayı koyup arasına yeşillikli, piyazlı güzel bir dürüm yapıp yeriz. Ben de somun arası dürüm yapacağım. Bol yeşillikli. İster çayla ister ayranla yiyebilirsiniz. Hmm. Pide ekmek olsaydı daha güzel olacaktı. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet, gerçekten sokumumuz güzel oldu. İnşallah sizler de tarifimizi denersiniz. Pratik bir lezzet. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.